Birkaç gün önce Osmanlı arıtmalı musluk almıştım. Bununla ilgili bazı sıkıntılar yaşadım. Bundan dolayı bunun montaj videosunu biraz geciktirdim. Şimdi montajını nasıl yaptığını göstereceğim. Hangi sorunlarla karşılaştık onları da tek tek anlatacağım. Kutusundan doğal olarak üç tane musluk çıkıyor. Sağ tarafta iki tane, sol tarafta bir tane bir bölüm var. Tekli olan kısım arıtma kısmına ait. Zaten arıtma çeşmesinde daha yakın. Bunları sağa doğru çevirerek sıkıyorum. Buralara anahtar girme şansı yok. El ayarıyla güzelce sıkıyorum. Uçlarında zaten contalar var. Herhangi bir problem olmaz. Önce ortadaki rekoru da takabilirsiniz ya da bunları da takabilirsiniz. Fark etmez. Bakın buradaki vidalı kısmın bir tarafında pahlı yer var. Yani üç dört tane dişli olan bir bölüm var. O bölüm çeşmeye geçecek. Yani bataryaya geçecek kısım. Ben buradaki flexlerin de düzgün olmasını istiyorum. Flexleri de iyice düzeltip daha sonra alttaki rekorunu ya da somununu sıkıyorum. Daha sonra altında bir o-ring var. Bunu da geçiriyorum. Bu tezgahtan aşağı su sızmamasını sağlayan o-ring. Kesinlikle lazım. Baştan söyleyeyim. Bu o-ring olmazsa olmazlardan. Geri kalan düz conta ve samunu alttan sıkacağız. Önce contayı, daha sonra da samunu geçiriyoruz. Bunların flexlerin ucundan geçirirken biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz ama geçiyor, sıkıntı yok. Yani üç tane hortumdan dolayı biraz zor. Çok da zor değil. Samunun boşluğunu aldım. Yukarıya doğru iyice sıkıştırdım. Ben bunu arıtma sistemini daha sonra ekleyeceğim. Bakın oralarda farklılıklar yapacağım. Değişik yöntemler uygulayacağım. Arıtma sistemini ben balkona, kombinin altına koyacağım. Arıtma sisteminden sadece bir tane boru musluğa gelecek. Geri bütün sistem mutfağın dışında. Yani arıtma sisteminde olabilecek herhangi bir kaçak ya da patlama beni etkilemeyecek. Bunun haricinde arıtmadan çıkacak tahliye sularını da bir kapta biriktireceğim. Ne kadar su kullanımında ne kadar tahliye ediyor hepsini takip edeceğim. O suyu da boşa atmama taraftarıyım. Onun için böyle bir yöntem yaptım. Bu yöntemi daha sonra size göstereceğim. İki tane flexi sıcak ve soğuk olarak musluklarıma bağlıyorum. Sen de niye altta iki tane daha musluk takacak yer var demeyin. Ben çünkü bulaşık makinama sıcak hatta çektim ya da farklı bir amaçlarla kullanabilirim. Bu işler bir kere yapılır. İmkan varken sıcak su hattında çekeceksiniz, olacak bitecek. Ama siz yapıyorsanız olur tabii ki bu. Buradaki samunları çok aşırı sıkmamak kaydıyla sıkıyorum. Daha sonra sıcak ve soğuk musluğumu açıyorum. İlk deneme maalesef hüsran. Musluk dipten su kaçırıyor. Yani alttaki bağlantılarda herhangi bir sıkıntı yok. Suyun geldiği üst taraftan su kaçırıyor. Gördünüz mü?
Başlığı tuttuğum anda da bu başlık elimde kalıyor. Yani sıkıntılı bir durum. Bunu çekip kendime doğru aldığım zaman buradaki o-ringde aşınmalar tespit ettim. Dip taraflarında Loctite sıkmışlar. Diş sayısına baktığım zaman diş sayısını yetersiz gördüm. İki diş var, malzeme pirinç. Çok yetersiz. Sonuç olarak siz bu musluğu ilerleyen günlerde sağa sola hareket ettireceksiniz. Orada aşınmalar olacaktır. Benim tabii ki kendi yöntemlerim var. Bakın sıfır nokta bir sıfır nokta iki milimlik ince bir saç. Bu saç pirinçten daha yumuşak bir saç. Farklı bir malzeme. Bunu buraya sıkıştırdığım zaman pirincin dişlerini yemeyecek, kendini diş açacak ve malzeme burada iyice sıkışacak. Bu bir yöntemdir. Ama bu malzeme üç yıl garantili bir malzeme. Bakın şu an sıktım, başlık iyice sıkı ama oraya conta takmadım. Conta takmadığım için oradan su sızdırıyor. Neden? Çünkü kendi contası yırtılmış durumda. Ben bir iki tane conta buldum. Şimdi onları nereden buldum göstereceğim. Bakın dip tarafını gördünüz mü? Yani saca diş açmış durumda. Buna işte saç da diyemem ama artık siz anlayın. İşte gördüğünüz gibi buralarda Loctite sıkmışlar. Bu muhtemelen başlığı bir kere sıktıktan sonra daha sonra dönmesin diye yapılan bir işlem. Ama buradaki iki diş sayısı sıkıntılı. Bakın kendi orijinal contasını görüyorsunuz. Biraz aşınmalar mevcut, yırtıklıklar mevcut olmadı. Ben P E X rekorlarından çıkan contayı buna uydurdum. Bu buna tamamen uydu. Daha sonra bunların montajını yapıyorum. Bakın herhangi bir sıkıntı, herhangi bir sızdırma yok. Ama böyle olur mu? Olmaz. Çünkü zamanla o saç orada çürüyecek ve yine su kaçıracak. Onun için Abdullah abimle görüştüm. Bataryanın sorunlu olduğunu söyledim. Kendisi de hemen iade etmemi söyledi. Hızlı bir şekilde değişim yapacaklarını söyledi. Sağ olsunlar, değişimi de yaptılar. Gördüğünüz gibi şu an herhangi bir sızdırma yok ama ben bu musluğu söktüm. Hop, yenisi geldi. Bakın baştaki kutu ile şimdiki kutu farklı. Bilmiyorum fark ettiniz mi? Bu yeni batarya. Şimdi bunun montajına başlayacağız. Önceki musluktaki dişler aslında yerinde duruyordu. Yani içerideki diş ve dışarıdaki diş duruyor ama sıkmıyordu. Böyle bir problem vardı onda. E sıkmadığı için contayı da biraz ezemiyor. Zaten iki diş çekilmiş. E iki diş kime yetecek? Şimdi bunun montajına başlayacağım. Biraz kendimizi geliştirdik ya. İsterseniz önce buradaki rokoru borulardan geçirin. İsterseniz önce boruları takın. Fark etmez. Her şekilde ilerleme kaydedebilirsiniz. Tekrardan ben bunları el ayarıyla güzelce sıkıyorum. Bağlantılarıma başlıyorum. Batarya ile ilgili yaşadığım sıkıntıları aracı firma sağ olsun değişimi hızlı bir şekilde yaptı. Yani iki üç gün içinde hemen değişim sağlandı. Dördüncü gün tekrardan elime ulaştı.
Aracı firmayla yaptığım görüşmelerde buradaki iki dişin yetersiz olduğunu, imkan varsa tasarımın değiştirilmesini, çünkü bu musluğun başlığının sürekli hareket edeceğini, dört beş ay sonra aynı sorunlarla karşılaşmak istemediğimi belirttim. Çünkü buradaki iki diş gerçekten yetersiz. Bir perlütörün başlığında bile en az beş altı diş var. Burası biraz da hareketli bölge, biraz yük binecek bir bölge, yetersiz gördüm. Bu benim düşüncem. Bu düşüncem de beni destekliyor ki ikinci gelen musluk da aynı bölgeden maalesef su kaçırdı. Şu an gördüğünüz musluk benim yapmış olduğum bir musluk. Gerekli işlemleri ben yaptım. Nasıl yaptığımı birazdan göstereceğim. Bu benim lavabonun altı. Burada gördüğünüz gibi arıtma musluğun takılacak yeri var. Buraya sadece bir tane boru gelecek. Dolapların arka tarafından komple yerlerini hazırladım. Buradan makinenin arkasından, fırının arkasından, oradan da arka tarafta bir çekmece var. Oradan daha sonra da balkona kombinin altına gidecek. Hatta bu gelecek boruyu da kılıflı boru içinden geçirirseniz içeriye su sızma ihtimali neredeyse yüzde iki. Şimdi musluğu nasıl yaptığımı göstereyim. Burada artık Loctite'ları temizliyorum. Bütün pislikleri dışarıya doğru alıyorum. Yani bu artık taşımadan dolayı mı böyle oluyor bilmiyorum ama dediğim gibi iki diş. Şimdi buradaki iki dişe Loctite'ı güzelce sıktım. Delikler tıkanmayacak şekilde, fazla abartmaya da gerek yok. Zaten malzeme pirinç bir malzeme. Dikkatli bir şekilde iki tur sıkıyorum ve işlemi tamamlıyorum.